Merhabalar, Hay Day çiftliğime hoş geldiniz. Bugünün etkinliği çiftlik ziyaretçilerinde iki kat altın etkinliği. Ben bu etkinliği şu şekilde değerlendiriyorum genellikle. Önce altın güçlendiriciliğim varsa onu etkin ediyorum. Daha sonra da çiftlik ziyaretçilerine topladığım ürünleri, gazetede hangi ürün fazlaysa onu topla, onları toplayıp satış yapıyorum. Daha hızlı ve daha kolay yoldan para kasmak için. Şimdi burada kakao istemiş benden. bin iki yüz otuz dört tane. bin iki yüz otuz dördün yarısını verecek bana altın olarak. Burada da ben, e, birkaç gündür böğürtlenli buzlu içecek topluyorum. Onu da satış yapacağım şimdi. Satın almak istiyorum. Dö-, ben de sekiz yüz on sekiz tane toplamışım. dört yüz altmış bir tanesini istiyor. üç yüz altmış beş bin iki yüz doksan altı. Büyük ihtimalle yüz kırk bir milyon olacak. yüz kırk almadı. Çok az bir X P kaldı. Bakayım ne kadar kalmış. Battaniye çok az var gazetede. Onu bulamadım. Ama buzlu içecek, e, bugün pek yoktu. Birkaç pazartesiden başladım ben böğürtlenli buzlu içecek toplamaya. Hani güzel para yaptı. yüz kırk milyon dokuz yüz elli yedi, yüz kırk bir olurum yakında. Hani yine gelip isterse. Bu, e, kamyon gönderdiğimizde ya da tekne sandıklarını falan doldurduğumuzda da altının, yani nerede altın varsa onun yüzde ellisini alacağım. Buradaki eğer sizler de toplarsanız böğürtlenli buzlu içecek, hani gazetede hangileri fazlaysa yarın etkinlik bitmeden bu ürünleri satışa sunmanız lazım. Çünkü eğer satışa sunmazsanız elinizde kalır bu ürünler. Buna da dikkat etmenizi öneririm. Bir keresinde <laughs> benim elimde kalmıştı. Bu yüzden etkinlik bitmeden üç yüz elli yedi tane illaki elimde kalacak. Onları tezgahta bırak satıyorum. Gazete ilan verdiğimizde illaki bunlardan para kazanmak isteyenler olacaktır son ana kadar. Onları toplayıp yani bir başkası da gelip alacaktır mutlaka. Yani neler toplayabiliriz? Yumurta, çivi otu, pastırma bana lazım. Eğer varsa, satılmadıysa alabilirim. Aldım. Sonra çilek satılabilir. Eğer hmm, tarlamızda hangi, e, bitki fazlaysa onları toplayıp satabiliriz. Tabii şuradan da böğürtlenli buzlu içecek üç tane varmış. Almışlardır değil mi? Almamışlar.
Sonra elma toplayıp satabiliriz. Hani hangisi fazlaysa sonuçta para kazanacağız. Limon mesela, burada limon satışı yapan insanlara denk gelirseniz şunları alayım. Portakalları. Yani şu an portakal fazlaymış burada. Bir bakayım portakal bahçesi var mı? Yok. Hani böyle satıyorlar ya limon, portakal falan. Onlara da denk geldiğinizde takip alıp çiftlik, e, ziyaretçilerine satış yapılabilir. Onu da deniyorum bazen. Eğer tabii denk gelirse muz satışı yapıyorlar bazı hesaplar. Arkadaş listemde satış yapanlar vardı. Şunları da aldım. <laughs> Bakalım her şeyi alıyorum. Yani gazetenizde hangi ürün şey fazlaysa onları alıp çiftlik ziyaretçilerine satacağız. Makine almak için falan hani ihtiyacımız oluyor. Leveliniz, leveli düşük olan arkadaşlar için söylüyorum. Bu yüzden bu etkinlik sizler için daha iyi olur. Daha sonra yaş günü etkinliği vardı. Hayday'in on birinci yaş doğum günü etkinliği. dokuz bin dört yüz otuz tane ben toplamışım. dokuz bin üç yüz. Ben bunun devamının geleceğini hissediyorum. Etkinliğin bitmesine daha on bir gün var. Yani bu etkinlik için yine görevler gelecek falan diye düşünüyorum. <laughs> Bilmiyorum, öyle bir his var içimde. Eğer etkinliği tamamlamadıysanız, şu tekneye kadar ulaştığınızda tekneyi alırken oradan balonlu keçiler falan çıkıyor. Orada bir hani balonlar falan çıkıyor. O balonlara tıkladığınızda size elmas verecektir. Yanlış hatırlamıyorsam tahminen o an sayamadım. Bana otuz kırk tane elmas geldi. Şu an elmas sayım dört bin dört yüz doksan oldu. Şimdi bir bakalım Greg geldi. Şimdi Greg ne isteyecek? Büyük ihtimalle olan bir şey isteyecek. Ay, olmayan bir şey. Böyle bazen şeyler de oluyor. <laughs> Aksiliklerde. Yani olmayanlar da gelip istiyorlar falan. Bu etkinlikteki ödüller bilmiyorum da <laughs> ya çok şey, çocukça duruyor. Hani daha biraz olgun olabilir. Ee, şeyin de makinenin de doğum günü etkinliği var. Burada doğum günü karnavalları. Bu hoşuma gitti biraz. dört yüz on mavi, beş, on beş yeşil, yirmi elmas. Yani rengarenk olması beni biraz rahatsız ediyor. Yani bu <laughs> kamyonun kafası ne alaka? Ama teker güzelmiş. Büyük teker.
Renkleri beni rahatsız ediyor. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Bu dekorasyonları falan her neyse. E, bu arada şey, e, şu makine açıldı. Omlet makinesi. Makine on numara. Yani bir motosiklete üzerine tavuğu koymuşlar. Şundan iki tane. Bunların gözlerini açmadım şimdilik. Ee, en son güncellemenin en, en, en güzel yanlarından bir tanesi ek hesaplarda bu e, yüzde elli üretim süresinin kısalması oluyordu. Ek hesabımda vardı yetmiş yedi levelde. Ama bu hesaba da geldi. Zaten bence bu etkinliğin amacı reklamları izleyerek. Yani kendi, <laughs> bilmiyorum, benim fikrim o şekilde. Ben onu gözlemledim. Sürekli ben güçlendirici reklam izleyip güçlendirici oradaki süreleri kısalttım. Çünkü çorba falan istedi, e, reçeller falan. Yani mecburen karnaval etkinliğini tamamlamak için, yaş günü karnaval etkinliğini tamamlamak için güçlen şey yüzde elli etkinleştirmek zorundaydık. Benim gibi olan daha çok kişi vardır. Hani bir reçelin beklemek yerine dört saat, iki saat bekliyoruz yüzde elli reklam izlediğimizde. Bu makine çok tatlı. Tavuk oraya oturmuş yumurtluyor. <laughs> Sonra da omlet oluyor. Peynirler, baharatlar falan da var. Bıçak, kırmızı biber, rende, spatula. Sonra e, cam arabanın <laughs> şey motosikletin camını da siliyordu da şu an silinmiyor. Dün akşam aynen şu an sildi. Çok güzel olmuş. Seyyar satıcılar gibi. <laughs> Hoşuma gitti bu şey makine. Değişik diğerlerine göre. Başka ne vardı? Ha, Green bahçesinde ödüller var. Onu her gün gidip kontrol etmemiz lazım. Bugün bana e, tapu verdi galiba. Elmas verdi. E, çok saçma ürünler. Genişletme izni belgesi bekledim. Onu da vermedi. Yani genişletme izni vermeyeceksen tapuyu biz falan ne yapalım? Tokmağı, işaret kazığını falan verir inşallah iki tane diye düşünüyorum. yüzde elli güçlendirici falan. Zaten e, X P etkinliği gelmiyor artık. Bu ay e, üç x X P etkinliği haft şey ayı Haziran ve Aralık ayları, ayları umarım gelir. Ya ben halen beklemedeyim. Gelirse iki yüz seksen yedi, iki yüz doksan, doksan bir falan. Yani amacım üç yüz level. Şimdilik amacıma ulaşmak için <laughs> kamyon göndermem lazım.
Altında da yüz elli bin, yüz elli milyon yapmak istiyorum. Buradan bin yedi yüz elli bir, yani nadir olmayan ürünleri yapmak lazım. Göndermek gerekir. Çok zor ürünleri çok az istiyor. Buradan e, çivi, vida tamam ama ahşap levha gazetede çok yok. Gece saatlerinde çıkıyor genellikle bende. Onu da gece uyanıp da levha toplamak da biraz fedakarlık gerektiriyor. Daha çok iki yüz on sekiz, yüz on sekiz, iki yüz on sekiz, doksan altı, doksan yedi tane lazım. yedi yüz yetmiş altı elması daya ver diyor. <laughs> Yükselt diyor içimden bir ses. Burası on bir bin dört yüz, on bir bin beş yüz, dört yüz elli olacak. Daha çok var onun yükselmesine. Ee, az önce e, vadiden aldım bir tane genişletme izni. Daha sonra karnavaldan da gelmişti. Farmpass bu hafta bana üç tane genişletme izni verecek. Şey derbi. Bingo derbisi vardı. Ben iki tanesini tamamladım. Keşke üç ek hesaplarla da katılsaydım. Buradan bir tane, iki ve üç puzzle da var. Yani on numara bir şu an görsel. Ödüller çok güzel. Şuradaki alanı açtım. Nerede o? Şurayı. Şu uzun yeri açtım. Yani on altı tane bulmak daha zor. Bir sonraki açacağım yer daha düzenli olması için herhalde burayı açarım. elli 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 istiyor. on beş tane. Orayı açmak da herhalde bir ayı bulur. Bir aydan fazla sürer. üç tane oradan. E, vadiden de gelecek dört. Bir sonraki Farm Pass beş. Yani iki aya falan bir, bir aydan fazla sürer herhalde on beş tane bulmak. Bu yüzden yine satış yapmayı düşünüyorum. Buradan ek hesabı alacağım bugün. Biriktirebilirsem yine altı yüz elli tane mi en küçük hesabın limiti, ağılın yüksekliği. Oraya biriktirip birkaç güne satış yaparım herhalde ayarlayabilirsem. Haberiniz olsun. İhtiyacı olanlar oluyor. Çok makbule geçiyor bence onlar için. Genişletme malzemesi makinaları koyamıyorlar herhalde. Hani levelden dolayı.
Evet, küçük olunca yer açmaya gerek duyuyoruz. Çok fazla yer açmaya da gerek yok aslında. Ağıl ambarın yüksekliği bence daha da önemli ama takıntı haline getirdiğimiz için oraları açmak kafamızın içinde, yani orayı açmak istiyoruz bir an önce. Anlayabiliyorum o psikolojiyi. Çünkü biz de aynı şeyleri yaşadık. Şimdilik e, içeriğimiz bu kadar olsun. Buraya kadar izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.